Merhaba.
Sündüz abla, bantları kullanmaya başladıktan sonra e, on gün oldu değil mi? Kullanalı on gün oldu.
On gündür kullanıyorum.
Heh, hayatında neler değişti ablacığım?
Tutunarak yürüyordum.
Hı?
Ondan sonra bu bantları kullandım. Artık tutunmadan rahat yürüyorum.
Yani tutunmadan, duvara tutunmadan artık rahat rahat yürüyorsun.
Evet. Evet.
Tamam.
Duvara tutunmadan yürüyorum.
Çok şükür. Ne güzel.
Çok şükür.
Peki başka bir...
Herkese tavsiye ederim.
Çok iyi. Peki başka bir şey oldu mu? Böyle bantları kullandıktan sonra hayatında başka şeyler değişti mi? Sağlık yönünden.
Yürümem düzeldi.
Tamam.
Şekerim düştü.
Çok iyi.
Tansiyonum düştü.
O düzeldi. Normale geldi yani.
Normale döndüm.
Konuşmada da sanki iyileşme var.
Ko- e, önce bu kadar konuşamıyordum. Şimdi daha iyi konuşuyorum.
Evet, önceden teklemelerim vardı. Böyle konuşurken böyle duraksamalı konuşuyordu.
Evet.
Şimdi biraz daha akıcı konuşmaya başladı.
Evet. Şimdi daha düzgün konuşuyorum.
Hı hı.
Çok şükür.
Çenenin altında ne var senin abla? Bant mı var?
Bant var. Bambu vardı.
Evet.
O.
E, konuşmak için, evet, oradaki kaslar için gerçekten orada bantı da kullandın. <clears throat> Bu bantı tavsiye ediyor musun peki ablacığım?
Evet. Herkese tavsiye ederim. Çok iyi geldi. Çok şükür.
Ablacığım çok daha iyi olacaksın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Daha dik, daha dik. Heh.
Boya.
Boy alıyorum, dur. Dur. Heh.
Geriden boya.
Geriden aldım, boy alıyorum. Gel. Yaklaştır iki değneği yan yana. Yan yana birleştir. Hı. Hı. Gel. Şimdi orada bekle, öbürlerini vereyim.
Dur. Gideyim biraz.
Tamam mı? Tamam.
Heh, tamam.
Hı.
Şimdi orta kırmızıya bas. Orta, ortaya.
Neye basayım? Ortaya mı? Kollarını indir.
Tamam. Orta.